Günaydın arkadaşlar. Şimdi kahvaltımızı hazırladık. Alim önden kahvaltısını yaptı zaten, değil mi oğlum? Kahvaltısını yaptı zaten önden Alim. Şimdi biz kahvaltılarımızı yapacağız. Çayımızı koydum. Benim boğazlarım biraz rahatsız bugün de. Niye oldu bilmiyorum. Ya muhtemelen bu mutfakta çok takılıyorum ve iki tane kapı var ya, balkon ve şu kapı.
Why? Why?
Arasında ceyrana kaldım herhalde. Biraz boğazım acıyor ama çok bir şeyim yok yani, böyle enerjim falan yerinde, gayet iyiyim. Değil mi oğlucuğum? Günaydın demek ister misin? Evet, günaydın. Düzgün söyle ama. Günaydın.
Da da da.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün düğüne gidiyoruz hep beraber. Evimin direkleri de burada. Böyle ailecek düğüne gidiyoruz. Düğün vlog yani. <laughs> Ee, şey mahalleden bir komşumuzun düğünü. Ee, çok seviyorum kendisini. O yüzden dedim ki hadi gidelim. Hiç sevmem düğün normalde. Düğün falan hiç benlik olaylar değiller yani. Nur da sevmez. Ama yakın biri olduğu için gidiyoruz artık. Değil mi Halim Bey? Halim nasıl olmuş arkadaşlar? Nasılım de? <laughs> Oğluma da gömlek giydirdik bugün. Hava biraz yağmurlu. Bunlar iyiliğini verdiler.
Efendim, kına merasimi için bayanları merdiven başına bekliyoruz. Kına merasimi için bayanları merdiven başına bekliyoruz. Teşekkürler.
Evet, düğünden çıktık arkadaşlar. Şimdi e, yemeğe gidiyoruz. E, ben biliyorsunuz ki biliyorsunuz ki ben et yemiyordum.
Karnlarımız aç. Her zaman aç zaten.
Ama artık yiyebiliyorum arkadaşlar. <laughs> Ama artık yiyebiliyorum. E, bugün hatta sabah sucuk falan yaptı Nuri. Ondan bile midem bulanmadı maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Halim ne yapıyorsun ya?
Alp esniyor, uykusu geldi. Saat iki oldu. Uyku saati.
Ama aç, karnı da aç ya, bir şey yesin.
Dayanır ben oraya kadar diye düşünüyorum ama.
Ben dayanamıyorum.
Ee, şimdi arkadaşlar gidip yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da rahmaları alacaktık ama rahmaları arıyoruz, açmıyorlar. İnşallah açarlarsa rahmaları alacağız. Belki bir yerlere gideriz. Beraber bir şeyler yaparız sonrasında. Öyle planımız var.
Ee, bize gelecek de tatil var, onun izin bitti ilk haftamda falan.
Aynen.
Ama dün de iyiydi tatil. Dün de bir şey e, acil durum oldu, hastanede kaldı dedi. Muhtemelen uyuyordu.
Ha.
Ama uyuyorsa da sabahtan beri mi uyuyor? <laughs> Neyse, buluşunca öğreniriz.
Uyuyun, uyurken, uyurken de açıyor ama Rahma ya. Neyse ona da hak vermek lazım arkadaşlar. Doktor sonuç olarak böyle bir gidiyor nöbete. Bazen iki gün falan hastanede kalıyor. Bayağı uzun sürüyor onların işleri.
Hmm.
O yüzden işte muhtemelen belki uyuyordur ama uyur, uyurken de genelde açıyor telefonu ama e, muhtemelen hastanededir. Eğer hastanedeysek, aynen hastanedeyse gelemez.
Sessiz de almışsın da.
E, o zaman artık yolumuza rahmasız devam edeceğiz. Bakalım. İlerleyen süreçte göreceğiz.
Aynen. Niye tavuklarımı karıştırıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar Alim'i uyandıramadık. Artık ne yapayım? Üzerine örttük, bu şekilde yemek yiyoruz.
Kameramanımız da var zaten. Çünkü
Kendimize kameraman kiraladık artık. Dedik ki kendi başına <laughs> ciğer, ciğer karşılığında.
ciğer ısmarladı karşılığında. <laughs>
Şimdi oturduk yemeğimizi yiyoruz. Vallahi ciğer yiyorum. Normal ciğer hamilelere çok şey değil galiba. İyi değil galiba.
Et yemiyor musun sen?
Ciğer yiyorum. Ama az yedim. Yarım söyledim ya. Bir şey olmaz herhalde. Bir şey olmaz. Sen kapat hadi. Neyi bekliyorsunuz aşkım? Şşt, Alim. Evet, şimdi İfra ile konuştuk da İfra arkadaşlarıyla takılıyormuş. Dedik o zaman senin işin bitsin, alırız biz onu.
Evet.
O yüzden kocamla gezmeye karar verdik. Alim'i de teyzesine attık. Teyzesi onun elinden tuttu götürüyor.
Valla biz buraya geldiğimiz her zaman bak, bak şey var, pazar var.
Pazar var burada, evet.
<laughs> Nasıl oluyor ya?
Ben maskemi takayım şimdi hemen de. Aman diyeyim.
Ah, but don't put it on the table.
Alim bak. Buraya bak. Tamam mı?
Come, do you want milk? Come, let me give you milk.
Drink, you drink, drink. Not Alif grapes. Oh, very big grapes. Eat. Allah olsun. Good boy.
Önlük var ama çanta yanımızda değil ya.
Fark ettiyse zaten çıkartacak biliyorum.
Döksün döksün ya. Değiştiririz ne yapalım. Tamam. Of sana kurban olurum ben. Yaprak mı topladın anneciğim?
Ya bak.
Ya.
Yaprak ama bak arabamız burada bak.
Yok.
Baba.
Hoppa. Şimdi burası neydi adı Nuri buranın?
Dikmen Vadisi.
Karıncalar bakın nasıl gidiyor. Burası Dikmen Vadisi'ymiş. Ben ilk defa geldim de. Nuri ile ablam daha yani gelmişler. Ablam başka bir zaman gelmiş. O zaman burası var mıydı abla geldiğinde tam olarak?
Come on, let's go Alif.
Valla vardı gibi. Nuri da geçen gelmiş arkadaşlar, söylediydi bana.
Ya ben de gelmedim.
Sen gelmedin mi?
Yok, ben de gelmedim.
Gelmemiş. Ama sen söyledin vadi var çok güzel diye.
Evet, Fatih abinin ofisinin girişinde fotoğrafı var. Bunu.
Ha, fotoğrafı var orada gördüm. Öyle şu an geldik.
Bence adrenalin böyle inelim.
Buralarda biraz gezeceğiz.
Buradan inelim.
Ya, ya Nuri ben bu koca göbekle nasıl ineceğim ya?
Ki ben de topukluyum yani.
Yuvarla işte.
Yuvarlan <laughs> diyor ya bana. Vallahi aşk olsun Nuri.
Adrenalin çocuğu doğurmadığın çocuğu doğurduğunda böyle bir cin gibi çocuk olacak. Anladın mı? Korkusuz.
Bana bir tane korkusuz yetiyor. <laughs>
<laughs> Gel şuna bak.
Arkadaşlar eve geldik. Ee, bayağı yürüdük yani. Orman gibi bir yerdi böyle. Nasıl yürüyüş yolu mu diyorlar Nuri oraya?
Çok güzeldi ya.
Çok güzeldi.
Oksijenin içinde yürüyüş yapmak. Çünkü ağaçlar çok iyiydi.
Gerçekten çok güzeldi. Böyle nefes aldığımı hissettim. Ama ve lakin ben biraz yürüdükten sonra Nuri dedim doğuruyorum herhalde. <laughs> Yani yürüdüm sonra geri gelirken bayağı zorlandım ya.
Ama iyi, her zaman iyi aslında.
Yani şey e, biraz şeyden de alakalı herhalde. Vücudum hamlamış arkadaşlar. Biraz hamlamayla da alakalı galiba. Bilmiyorum, bayağı zorlandım yani. Bir de zaten hastayım, biraz gripim var.
E, gripim mi diyeyim? Yani o da nasıl oldu biliyor musunuz? Yattım. üç dört saat uyandım. Hiçbir şeyim yoktu. Bir anda grip olduğumu hissettim. Yani ceyranda mı kaldım? Ne yaptımsa <coughs> dün böyle boğazım falan acıdı biraz. Ha, ama iyi miyim? İyiyim. Ee, sadece böyle biraz burun akıntım, geniz akıntım mı deniyor? Gen-, geniz akıntım, bir de boğazım acıyor. Ee, ama Allah'a şükür iyiyim. Bugün düğünde falan da gerçekten, e, uzun zamandır bir düğün, kına vesaire görmemişim ya. Ayrıca arkadaşlar, e, bugün yağ-, yağmur yağdı bayağı. Burada da yağdı. Antalya'da da yağmış. Şükürler olsun, e, yangınlar da söndü. E, böyle içimize bir su serpildi. Yani orada sıkıntıda, e, olan insanlar tabii ki olacak. Uzun süre bu atlatılmayacak. Bayağı, e, gerçekten zor bir dönem olacak bizim için ama e, sonunda en sonunda yangınlar söndü. Ülke olarak, e, bir rahat nefes alabildik diye seviniyorum. Çünkü gerçekten çok korkunç, kabus gibi bir haftaydı. Yani çok üzüldük, ağladık. Videoları gördükçe bir-, ben zaten hamile olduğum için çok etkileniyorum. Gerçekten böyle en ufak duygusal bir video, bir şey gördüğümde hemen böyle çeşmeleri açıyorum yani. <laughs> İnanılmaz etkileniyorum. Ee, çok etkilendim bu bir hafta. O yüzden bugün hem gezmek hem de, e, bu güzel haberleri almak bize çok çok iyi geldi. Ee, yarın ne videosu gelecek biliyor musunuz? Bugün bu video gelecek. Yarın da bebeğimizin ismine karar <laughs> verdik. Onun videosu gelecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, onun videosunu da çektik. Ee, bugün bir video yükledikten sonra diğerini yükleyeceğiz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.